Lillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme la ilahe illa entel mennan bedi'us semavati vel ard zül celali vel ikram. İlahi ya Rabbel alemin, hamdü senalar olsun. Şu mübarek günde İstanbul'umuzun fethedildiği bu mübarek günün yıl dönümünde Ya Rabbel Alemin, Beytullah'ın şubelerinden bir şubenin temelini atmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Hayırlı eyle Ya Rabbi, mübarek eyle Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, temelini atacak olduğumuz bu cami-i şerifin bugüne kadar gelmesinde emeği geçenlerin cümlesinden razı ol Ya Rabbi. Bundan sonra da cami inşaatını üstlenen başta Tuna ailesi olmak üzere mimarından mühendisine kadar emeği geçenlerin cümlesine kolaylık ihsan eyle. Geçmişlerine rahmet eyle. Kazançlarına bereket ihsan eyle Ya Rabbi. Cennetine, cemaline vasıl eyle Ya Rabbi. Burada cami inşa ediliyor diye sevinenlerin cümlesinden razı ol. Katılanların cümlesinden razı ol Ya Rabbi. Bizlere de cami inşaatlarına maddi ve manevi sahip çıkabilmeyi nasip eyle Ya Rabbi.
Biri
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Bismillah.